Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali Ahmet. Ardahanlıyım her zamanki gibi. Bildiğiniz gibi. Bugün zaten aynı gündeyim. İkinci videomu çekiyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü neden olmasın? Evet, başlıyoruz. Geziniyordum. Dedim ne oynasam? Aklıma Melon Sandbox oynamak geldi. Bizim için harita seçtim. Şimdi başka bir şeyler yapacağız işte. Birkaç tane adam çıkaralım. Bir atlar yeriz işte. Evet. Reklam geldiğinde şöyle bir sihir yapacağız. 3 deyince pat pat. Böyle. Evet, yine geldi. Bekleyeceğiz. Mecbur. Evet. Reklamı atlamayı düşünüyorum. Heh, atladık çok şükür. Evet. Ben bir internetimi kapatıp geliyorum. Evet, çok kapattım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi bu arkadaş bu arkadaşı vuracak. Tabii bu arkadaş yerinde durabilirse. Arkadaşım yerinde durar mısın? Ya bir dur. Arkadaşlar özürlü galiba. Yardım edelim. Evet. Her beğeni bir yardım. Ya bir git. Allah'ım çıldırırsın ya. Robot al, robot. Robot ve ChatGPT ve evet, bu robotu öldürmeye çalışacağız. Ki öldüremeyeceğiz ama neyse. Evet, vuruyorum. Eğer ölmezse abone olun. Ölmedi, abonelerinizi istiyorum. Sniper'la bile ateş edeceğim. Tabi inşallah. Evet, şu an kesin adam silince. Oo, adam silinmedi. Şanslıyız. <coughs> Evet, şunu alalım. Bismillah. Vuruyorum. Oo, gitti. Ama sözünüzü tutun. Onda değildi. <coughs> Silah da oldu. Bunda olmadı. Şimdi bir deney daha yapacağız. Ama bu sefer bakalım bir insan. Ama şimdi üzerine korumalar giydireceğiz. İzleyin, görürsünüz. Evet. Koruma 1. Koruma 2. Şunu bir daha giydirelim. Sonra bir tane çelik yelek giydirelim. O her şeyden giydireceğiz arkadaşlar. İnşallah patlatmayız adamı. Çünkü adam ölebilir böyle. Evet. Şuradan bunu alayım. Ve bunu aldım mı? Tamamdır. Şimdi atıyorum bakalım. Bismillah. De bununla ölme ihtimali %100. Evet. Ölmedi çok şükür. Kalkabilirse. Kalkabiliyor mu? Tövbe tövbe, ne yapıyorsun sen ya? Tövbe tövbe. Kalk. Dur. Dur bakayım. Yok, gitti bu, öldürek. Yok, ölmüyor. Evet, imha etme ekibimiz geliyor hemen. Ama öncelikle bu arkadaş bizim kameramanımız. İsmini Muhittin koyuyoruz arkadaşlar. Yorumlarda bu adamın ismini ne koyalım? Herkes söylesin. Bu adamı ölümsüz yapıyorum. İsmi ne olsun? Bence Muhittin ya da evet, Muhittin güzel. Muhittin. Evet, ölümsüz yapacağız adamımızı. <coughs> Öl. Ölümsüz. Yok, hiç direkt hiç uğraşmayak. Direkt basalım Immortality.
Adamımız ölümsüz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Şimdi bu arkadaşımız kameraman. Evet. Bu kameramanı. Bakalım nükleer bomba patlayınca bir şey olacak mı? Bakın nükleer bomba. En iyi bu. <coughs> Evet. Bismillah diyoruz. Başlıyoruz şimdi. Evet. Şunları dondura dondura bir şekil yapmayı düşünüyorum. Aa, gitti. Oy. Çok yamuk oluyor, neyse. <coughs> Evet, gitti. <coughs> Evet, çok kötü yapıyorum şu an. Çok şükür. Şimdi aynısını bu tarafa uyguluyoruz. Evet, saçma sapan şeyler yapıyorum. Video fikri bulamayınca Ali Ahmet. Evet, sınıf arkadaşlarıma selam söylüyorum. Selam olsun buradan. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için. Sağ olun. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Kurtlar Vadisi delisi ne kadar Kurtlar Vadisi delisi olduğumu profilimden öğrenebilirsiniz. Ya. Geri sileceğiz. Unfreeze diyelim neden. Evet, bunu şöyle yapmayı düşünüyorum. Evet, çünkü otistikleştik. Abo. Oho. Dayı bu böyle olmayacak ya. Dur. Güzelce yapacağız. Sakin. Sakince. Şu an evde misafirler var. Her an gidebilirler. O yüzden durdururum kaydı. Olabilir. <coughs> Evet, devam ediyoruz. Bir dur, bir dur. Yok, yine bir tane daha çıkartacağım. <coughs> Evet, böyle iyi. Dondurduk. Çok saçma bir şey yapıyorum, ben de biliyorum da. Ne yapalım? Evet, donmuyor. Heh, dondu. Reklam geldi. Geri kapatıyoruz. Siz hiç sıkıntımız yok. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Oo, müthiş oldu. Şimdi nükleer bombamızı patlatıyoruz arkadaşlar. Evet, oyun kasmaya başladı. Çünkü belli ama yani. Evet, nükleer bomba patladı. Gördüğünüz gibi Muhittin sağlam. Variller yanıyor. Şimdi başka bir adam getirelim, bakalım ne olacak. Evet, bu arkadaşımız için El Fatiha okuyalım. Çünkü dokunduğu an ölecek, bakın. Gitti.
Aha. Yardım çığlıkları istiyor. Öldü. Yat aşağı. <clears throat> Evet. Evet, 286 milyon 986 parçaya böldük. Evet, Muhittin'i çıkarıyoruz. Evet. Evet, Muhittin sağ kaldı. Yes. O yüzden Muhittin'e daha zor şeyler yapacağız. Ki ölmeyecek. Bu bak, bunu bilin. Ölmeyecek. Ölümsüzlük bastık. Evet. Bol şarjör dolduracağız adama. Makine silahı. Bismillah. Evet, bu sahneyi zaten az önceki sahneleri de çok küçükler izlememeliydi. Bunu da izlemesin. Adam ölmüyor. Ölmüyor. Acaba neden? Kardeş kalktın. Evet. Su silahı. Çok çok işe yarar. Okul yanarken yaptığım max yardım. Oo, suluyoruz. Peki. Bu ne? Biliyordum, unuttum. Anlamadım. Bunu bir insan üzerinde deneyek. Bismillah. Evet, kelime şehadet getir çünkü 200 ihtimalle öleceksin. Bismillah. Oo, oo, arkadaşlar bu sahneye bakmayalım. <coughs> Oy, çok kötü. Çok kötü. No no no. Evet, tavsiye etmiyorum. Evet, bu sahne artı 18 saniye oldu birazcık. Evet, bu iş bu anama yok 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 yok, pardon. Vallahi ben yapmadım, düştü. O ben sniper'ı şey yapacağım. Şimdi sniper'la öldürmeye çalışacağım da. Of. Dur, tövbe estağfurullah ya. Heh, oh be. Bismillahirrahmanirrahim. Kurbanımızı kesiyoruz, Allah kabul etsin. Oo, gitti. Evet, arkadaş gitti. Evet, mükemmel ötesi oldu. Muhittin'i birisini artık Muhittin'e suikast zamanı. Domates adam. Domates adama kafa atsanız zaten yaşamı dur. Oo, adamın kafa uçtu. Evet, sahibinden ikinci el satılık kafa olan var mı? Evet, şimdi adamı evet, oyun çok kasmaya başladı. Oh. <coughs> Git Muhittin. Çünkü oyunumuz kasıyor. Hepsini siliyoruz. Evet, şu anda Muhittin'i silmeyelim. Muhittin Bey silinmeyin. Heh, Muhittin sen bizim kahramanımızsın. Evet, bu dizinin kahramanı Muhittin. Her zaman her yerde. Muhittin. Muhittin'i seviyoruz, değil mi? Neyse, Muhittin bugün suikastçılık yapacak. Ni. Evet. Bu arkadaş. İçin bakın çok tatlı domates. Ama maalesef bu da Muhittin. Bakın şimdi. O kadar kalitesiz ki BİM'den aldığım Max kavanoz.
Sahibinden ikinci el kafa var mı? Çünkü arkadaşımın kafası yok. De bu yaşıyor mu? Artık yaşamıyor. O zaman bir saç kesimi yapacağız bugün. Evet, arkadaşımızın teli çıkmış, saç teli çıkmış. Muhittin Bey, sizi burada bekleyelim. Siz yönetmensiniz bundan sonra. Evet, seni buraya getireyim. Şimdi yeni bir adam geldim. Merhabalar, merhabalar. Evet, bir tane bıçak alıyoruz. Alamıyoruz, aldık. Evet, reklam geliyor, bekleyin. 3, 2, 1. Evet, reklamdan hemen kurtulma sanatı yapmadım ama. Neyse. Şimdi inşallah, evet, oyun kasması var ya, müthiş olacak. Ya da ben tutamıyorum. Ya tutamıyorum. Dayı bir al işte, öldü adam. Ve şu an oyun çok kasmaya başladı. O yüzden her şeyi sileceğim maalesef. Ama Muhittin'i silmem. O yüzden hepsini teker teker silerim de Muhittin'i silmem. Evet, oyun çünkü şu an çöktü yani arkadaşlar. Bildiğiniz. Evet, bunlar ne halt yiyorlar bilmiyorum. <coughs> Hayır Muhittin. Muhittin gitti. Neyse, zaten bir bölümlüktü, boş ver. <coughs> Ya artık yeni Muhittin'imiz var. Mükemmel. Muhittin. Yeni Muhittin. Ama eski Muhittin'i unutmayacağız. Onun için mezar yapalım. Ama mezarın içine birini koymamız lazım. Sen koyulursun. Koyun. Ni. Ama ölmen lazım. Ha, öldü. Muhittin çok iyi adamdı. Keşke burada olabilseydi. Evet, zaten şu an burada ama maalesef. Evet, Kur'an-ı Kerim okuyun yoksa haliniz böyle olur. Ne? Evet. Ni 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 ni. Evet, dünyanın en iyi tabutu. Evet. Nasıl tabut? Her şeyi siliyoruz. Oh be, rahatlasın biraz. Evet, şu an kasma yok. <coughs> Ya bu ne ya, sakura ağacı gibi. Kız bir yerinde dur. Yok, bu sıkıntılı bu kız. Şimdi ben bu kıza bir zırh giydireyim. Bakalım sonra öldürmeye çalışacak. Hadi yok yok. Bayanlara el kalkmaz arkadaşlar. Bayanlara el kalkmaz. O yüzden bayanlara el kalkmaz. Unutmayın bunu. Hak, hukuk, adalet yani. Evet. Şimdi bir tane taramalı alalım. Bismillah. Oo gitti.
Tutturabilirsem var ya, bir beğeninizi alırım. 3 hakkım var. 2 kaldı. Oo, hadi bakalım. Bir beğeninizi aldım arkadaşlar. Bir beğeninizi aldım. Evet, arkadaş keyif çatıyor ya sanki. Bak bak. Hallere bak hallere. Keyif çatıyor ya. Vallahi. <coughs> Evet. Evet. Abi yerinde dur. Yerinde dur. Neyse. Evet. Kafasız kardeş. Şimdi seni canlandıracağız. Dayı sen değil. Ay elli ayağını uzatıyor terbiyesiz. Dayı uyan. Oh be. Beyefendi uyanır mısınız? Adamın kafası yok. Ben uyanır mısınız diyorum. Uyan. Ne koysak? İyi, onunla yok edek bir şey olmaz. Ne olacak? Yeni adam çıkarırız. Sanki adam mı yok? Ne çıkarak? <clears throat> Bunu çıkarak. <clears throat> Ay gitti. <clears throat> Evet, bunu süsleyelim şimdi. Müthiş, müthiş. Evet. Evet. 2050 yılında robotlar. Düdüt. Abi ben Suriye'den geldi. Abi ben çalışmak istiyor. Müthiş. Şimdi de palto. Müthiş. Abo. Evet, ayakkabılarını da giydi. Çok şirin oldu. <laughs> Evet, dünyanın en güzel robotu. Robot. Arkadaşlar bu arada Muhittin'i analım lütfen. Unutmayalım. Oo, gözlüğünü de taktı. Şekil oldu. Neyse, bile güzel. Oo. Aa, ne kadar tatlı. Çok güzel oldu. Sakalsız dede olsun. Oy, dedeye bak. Aa, reklam olmuştu. Neyse gitsin. Aa, tavşan. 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 Neyse şimdi bir adam çıkarayım. Sonra ona tavşan giydireyim. Evet, tavşan adam. Tavşan adam. Tövbe tövbe. Yok, bunu koymayak. Bu kız. <coughs> Hatta ben bunu Sakura adama koyayım. <coughs> Sakura adam için daha güzel olabilir arkadaşlar. Daha doğrusu Sakura kadın. Abla ne olur yerinde dur bak. Bir güzel bir kıyafet giydirek sana. Şimdi arkadaşlar güzel bir kıyafet bulmaya çalışıyorum. Evet, sen giy. Üzerine sakal giymiyoruz. Hak, hukuk, adalet. Nasıl oldu? Bence çok güzel oldu. Abla bir yerinde dur. Arkadaşlar videoda seni görsünler. Abla bir şey yapmayacağım bakın. Ama doğru ya. Türkiye'de oynuyorum oyunu. Neyse. Evet, kanalı kapatacaklar yoksa. Evet, mükemmel. Daha yeni açtık. Mükemmel bir karakter. <coughs> Sizce nasıl olmuş?
Vallahi billahi ben yapmadım. Yemin ederim ben yapmadım. Kusura bakmayın. Vallahi ben yapmadım. Lütfen. <clears throat> Beni abonelikten çıkmayın. Vallahi billahi ben yapmadım. Kusura bakmayın canlarım. O zaman bu bölümümüzün de bir sonuna gelelim. Bu robotlarla size veda edelim. Evet, bu abi ve bu robot. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.